Bir AVM'ye geldik, hiçbirini bulamıyorum ya. Ah burada Murat, Elif Sinem. Ya çocuklar, Elif, ufaklık nerede?
Oyun alanı.
Onu da oyun alanına bıraktım.
Osmancan nerede? Ya anlıyorum ufaklığı sen oyun alanına bıraktın da koskoca Osmancan ne işi var orada?
Bıktırdı, bıktırdı. Bu mağazaya giriyor, bu mağazaya giriyor.
Ya.
Ben de bıraktım.
Ben de oyun alanına gidiyorum, bay bay.
Elif gitme gitme, buraya gel. Murat, Osmancan orada ne yapar sen biliyor musun? Elif Sinem Osmancan'ın neler yapabileceğini tahmin edebiliyor musun?
Ediyorum, çocukları şu an dövüyordur.
Daha yeni beni aradılar oyun alanında.
Ya dövmez de.
Oyun alanında beni aradılar. Daha yeni çocuklara mocuklara gitmiş. Böyle orada bir şeyler görmüş.
Osmancan o küçücük çocuklara top gibi oynar. Senin haberin var mı Murat?
Vallahi beni dedi gel al dedi. Ben de dedim ki.
Şirin'le oynuyormuş bir de. Şirin küçük bir tane bebekmiş. Bebeği onu atıyormuş oldu. Sonra gel ben yuvarlıyorum.
Bak ya bak, kardeşini mahvetmiştir orada o ya.
Ya dedim ki süreleri bitti zaten, gelirler şimdi ya.
İyi tamam o zaman, hadi gelin onları arayalım ya.
Ya kendileri gelsin.
Ya ben gider bulurum, siz gelmeyin tamam mı? Ufaklık ne oldu anneciğim?
Anne, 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 anne.
Kızım ne oldu? Ağlama, ne oldu? Düştün mü?
Efekan Manyak kendine bu arkadaş buldu. Onun yaşında büyük aynı onun kadar. Sonra beni top gibi yerden yere attılar.
Ah Osmancan, ah seni bulduğum yer.
Kolum da çok acıyor.
<gasps> Çok mu kolun acıyor anneciğim? Ay kuzucum ya, sen niye abine güvenip babansız orada durdun?
Anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Bana tablet kılıfı alır mısın?
Kızım alırım tablet kılıfı da.
Bak şundan istiyorum.
Bak ya bak. Bundan mı istiyorsun?
Evet, böyle titriyor.
Çok güzelmiş. Aa baban orada, gel. Murat, Murat gel bakalım. Bak ufaklık çok ağlamış. Ona bir tane bir şey alalım da ağlaması dursun ya.
Ne istiyorum?
Bunu mu istiyorsun? Tablet tutacağı istiyormuş.
Pembe.
Çok tatlışmış. Tamam ben abini bulup geliyorum başkalarına zarar vermeden, tamam mı? Hadi baba sen Elif Sinem'e bak. Ben gel.
Abim en son birilerini dövüyordu.
<gasps> Eyvah eyvah. Nerede bu çocuk?
Ne oldu? Kim arıyorsunuz ya burada?
Seni arıyoruz. Sen neredesin?
Ben birazcık ufaklı top gibi oynadım oyun alanında. Ne oldu ki yani?
Sen niye kardeşine kötü davranıyorsun o kadar çocuğun içinde?
Yok sevdim ben, sevdim ben. Sevme tarzım mı öyle?
Top gibi oynamışsın, kolu incinmiş. Haberin var mı senin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ona ya.
Hayır Osmancan, sen cezalısın. Bugün sana yemek yok, oyun yok, telefon yok, tablet yok.
Sen gel buraya. Buraya gel. Daha yeni kızına bir şey alıyordun değil mi ufaklığa? Ben de istiyorum bundan. Benim tabletime de istiyorum.
Almadı bak, bıraktı.
Benim tabletime de istiyorum. Ben istiyorum.
Sana hiçbir şey alınmayacak, sen cezalısın tamam mı?
Ben istiyorum.
Ya Allah'ım yine başladı ağlamaya. Hadi git babanın yanına.
Kimin lan bana?
Yürü bakayım. Yürü.
Anne, anne, anne.
Ne oldu Elif Sinem?
Bana pançodan kıyafet al.
Ya ben hangi birinizle uğraşacağım Elif? Hangi elbiseyi alacaksın? Zaten üzerindeki yeni. Elif girme oraya, buraya gel Elif. Eyvah eyvah. Bak ya Murat, Murat gel buraya gel. Ya Osmancan aldı başını gitti. Senin yanına gelecekti, gelmedi mi?
Yok gelmedi. Nereye gitti bu oğlan ya?
Eyvah eyvah. Ufaklık nerede? Ufaklık nerede?
Osmancan onun
Ufaklık pançoda.
Ufaklık pançoda mı? Hani nerede kızım ufaklık?
Seksek oynuyor.
Seksek mi oynuyor? Hani nerede?
Vık vık.
Ya ufaklık. Buraya gel. Sen neredesin? Ben seni arıyorum. Kayboldun gittin ya.
Bana ne?
Bana ne diyor? Kızım yanımdan ayrılma. Koskoca AVM'de ben seni nasıl bulacağım? Al işte düştü yine ya. Yaramaz kız seni. Osmancan nerede? Abin nerede? Söyle bakayım.
Abim.
Nerede abin?
Abim çocuk dövdü.
Yine mi çocuk dövdü ya?
Şaka şaka şaka.
Kızım nerede abin? Söyle de bab.
Fenerbahçe şu forma yeri var ya, oraya gitti.
Murat. Murat Fenerbahçe mağazasına gitmiş. Git şu çocuğu tut.
Tamam, ben hemen alınca geliyorum.
Ben de geleceğim.
Orada birilerini... Bak ya o da gitti. Elif nereye kayboldu? Elif. Kızım. Aa şuna bak yine alışverişe verdi kendini Elifciğim.
Bunu alırım, bunu alırım.
Hii. Elif Sinem bunlar senin yaşına göre değil. Bak bunlar küçücük. Bunlar Pelin Su'ya göre. Gel bakayım buraya gel.
Ama yaşıma Pelin Su mu?
Bak burada daha güzelleri varmış. Bak şunlar senin yaşına göre.
Anne Pelin Su dedi. Anne Pelin Su dedi.
Şunlardan Pelin Su mu dedim ya. Ufaklık ufaklığa göre anneciğim hadi. Gel.
Ben tek tek oynayacağım.
Biraz önce bak ufaklık oynarken düştü. Sen dikkat et tamam mı? Ya ne güzel yapmışlar burayı böyle. Kesin ufaklık bundan sebep geldi buraya anneciğim.
Bak bak.
Hadi alacağım varsa al da çıkalım. Kardeşlerin dışarıda bak baban da gitti. Elif. Eyvah eyvah. Aa Osmancan buldum seni. Neredesin, baban nerede?
Babama dedim ya Fenerbahçe forması istiyorum dedim. Bana almadı, çok sinirliyim şu anda, git başımdan anne. Ya da gel gidelim senden alacağım, yürü.
Hayır.
Fenerbahçe forması istiyorum ben.
Sen cezalısın. Oyun alanından şikayet geldi.
Hayır.
Sen çocuklarla niye top sektirir gibi oynuyorsun?
Ben ne yaptım biliyor musun? Fenerbahçe formasını giyerken yanlıştan yırttım. Adamlar da alacaksın alacaksın dedi.
Hii.
Babam da almadı. Ben de annemi çağırayım dedim, gittim.
Baban nerede şimdi, o mağazada uğraşıyor mu bununla?
Mağazada vallahi bilmiyorum <laughs> dayak mı yiyor artık ne yapıyorlar.
Osmancan seni ben pataklayacağım Osmancan.
Ne yapayım, alaydı formayı, alaydı formayı istiyorum.
Elif Sinem.
Göbek.
Her istediğin alınmaz.
He.
Ağlayıp durma. Hadi gidiyoruz buradan. Küçük kardeşin nerede ya? Of birinizi buluyorum ötekini kaybediyorum.
Ben gidiyorum, bu çocuğa Galatasaray forması alacağım.
Ötekini buluyorum o kayboluyor. Bak ya.
Bu pasaklının da ne tuttu, hangi takım tuttuğu belli değil. Bugün Fenerbahçe, yarın Galatasaray, bir güne Beşiktaş, bir güne Trabzonspor, öteki gün hangisiydi ya?
Aa Elif. Kızım sen kendi kendine ne konuşuyorsun burada?
Anne Şirin nerede?
Elif. Ben de sana soracaktım. Şirin nerede? Osmancan babanla birlikteydi. Osmancan ağlayarak gitti. Ne oldu Elif?
Şirin şuraya girdi, Fenerbahçe formasını girdi.
Fenerbahçe formasıyla falan iş yok. Hadi gidiyoruz. Hadi kalk. Kalk.
Dur çağırayım.
Ben en iyisi onlara bir dondurma alayım. Kandırayım da arabaya bindireyim. Hadi. Elif buraya gel. Çağır da gel. Murat. Murat ne oldu? Telefonla ne yapıyorsun?
Ya polisleri falan aradılar adamlar ya. Yırtmış formayı.
<laughs>
Parasını ödettirdiler ya. Onsa kaçtı, onsa Galatasaray'a doğru gidiyordu. Vallahi ben tanımıyorum dedim. Kaçtım geldim, yapacak bir şey yok.
Ya saçmalama, orada da bir şeyleri mahveder.
Tanımıyorum ben dedim.
Elif ne oldu? Kızım sen neredesin ya?
Mağazadan Fenerbahçe forması alacaktım. Oppom gördü, bana kıydı.
İyi yapmış.
Sonra dışarı çıkarttı.
Gel buraya gel. Eve gidiyoruz. Sizin AVM'de falan gezilmez.
Ama oyun alanında çok eğlendim biliyor musun ben?
Tamam oyun alanı yeter size.
Ben de abime göbeğini vurdum tak tak, hiçbir şey hissetmiyorum dedi.
Tamam sizinle bir daha hiçbir yere gitmeyeceğim. Gerçekten çok yaramazsınız. Niye ağlıyorsun?
Eve gideceğiz, boşuna ağlama, uyku saatin de geçti zaten.
Ben geldim ufaklık çekil şuradan, ben geldim.
Aa olur.
Bak ya Osmancan geldi şimdi de.
Ufaklık çekil.
Bak.
Git be.
Git ufaklık, Allah Allah.
Rahat durun.
Sen git ya.
Osmancan.
Ya beni Galatasaray mağazasına almadılar ya.
Osman.
Fenerbahçe'den formu yırttım diye almadılar.
Almazlar tabii. İyi yapmışlar. Hadi yürü gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Ama ne yaptım biliyor musun? Giderken camlarına vurdum öyle, dekme attım ya.
<gasps> Çok ayıp yaptın Osmancan.
Bana uçup tuttular ya, Allah Allah.
Hadi eve gidiyoruz, yürü.
Babam nerede? Polis molis gelmişti. Ben de biliyordum, kaçtım geldim.
<laughs> Baba seni aramaya gitti.
Oh be, kurtuldum ondan ya. Neyse gideyim de şu Beşiktaş mağazasına da.
Dur Pelin Samson.
Beşiktaş mağazasına gideyim, oradan forma alacağım.
Ufaklık dur. Şirin. Elif Sinem ne olur şu ufaklığa şey ol, sahip çık.
Ya Feyra Osmancan nerede Osmancan ya?
Osmancan biraz önce buradaydı. Osmancan.
Asansörle gitti.
Asansörle gitti mi? Ya yine bize beklemedi ya.
Ya şu gitmiş Galatasaray mağazası almamış Fenerbahçe formasını yırtınca camına dekmeyi atmış, çatlatmış adamlar. Nerede diyorlar. Ben tanımıyorum ne oluyor ben. Benim oğlum oğlum yok dedim.
<laughs> Elif Sinem.
Zor kurtuldum ya, Allah Allah.
Ya bunlar nerede? Nereye gittiler? Murat bassana asansöre, inelim artık. Ya nerede bunlar Murat? Nereden indiler? Aa şurada şekerci var, oraya mı gittiler acaba?
Hadi oraya gitmişler, hemen oraya gidelim.
Oraya gitmezler bence.
Anneciğim aşağıda da milkshake var, oraya mı gitti acaba?
Tamam aşağı gidelim. Mişe'nin oraya gitmişler işte.
Şu şekerin olduğu yerde yok gibi görünüyor ama da. Aa dondurmacı, dondurmacı orada tamam.
Kesin oradalar.
Dondurmacının orada, kesin orada. Elif koş. Koş şu ufaklığı al, şimdi ikisi yine birbirini yiyecek orada, koş. Murat dondurmacının oradalar, yürü hadi.
Bunların ablası çok zor.
Biz bir daha gelmeyelim, baş başa gelelim, tamam mı kızım?
Anne, lütfen şunların aklını başına getir.
Ben nasıl getireyim anneciğim? Hatta şöyle yapalım. Bunların ikisini de babana bırakalım evde, tamam mı?
Dur.
İkisi birden evde dursunlar, biz ikimiz baş başa gelelim gezmeye, olur mu? Hadi gel.
Anne dur.
Murat yok mu orada?
Yok nerede?
Murat ileride market var galiba, oraya girdiler, oraya gidelim ya. Of, AVM resmen koşuşturmayla geçti biliyor musun?
Hadi gidelim ya.
Bunlarla gezilmez, alışveriş falan yapılmaz.
Bir daha bunlar evi kilitleyelim.
Elif Sinem, sana bir görev vereceğim. Sen ufaklığın elini sıkı sıkı tut, sakın ayrılma. Bak ya bitkin, şuna bak. Ağlıyor. Anneciğim niye yardımcı olmuyorsun annene?
Çok yoruldum.
Bak ya yorulmuş. Murat sen de Osmancan'ı tutacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tutun hadi gidelim, ileride market var, oraya gideceğiz. Vitrinden gördüm, gelmiş mobilya mağazasına. Şirin sen burada niye uyudun? Görmüş küçücük koltuğu, gelmiş burada uyumuş. Şirin uyan çabuk, gidiyoruz. Sen burada ne yapıyorsun? Uyku saatin geldi, sana gidelim dedim değil mi? Gelmiş burada uyumuş. Kızım burada yatak var. Niye geldin bu küçücük koltukta uyudun? Şirin hayır, yatağa yatma, hayır. Şirin! Bak kızacaklar ya. Hadi gidiyoruz, ver bakayım şu elini. Hadi gel bakalım. Annenin elini bırakma, hadi gidelim.
Oo, keşke burada uyusaydım.
Şirin sen burada dur, ben gidiyorum. Murat marketler kapanıyor. Osmancan içeride, koş.
Oh içeride kalsın, ben gidiyorum.
Murat koş, getir şunu.
Ya kurtulayım çocuktan. Ben burada çalışıyorum.
O sepeti doldurmuştur şimdi. Bence git sen onu.
Tamam kendi ödesin, ben karışmam.
Ya Murat şu taraftan geçti. Hadi bul. Elif Sinem buraya gel. Ne oldu?
Neredesiniz ya? Bir sürü şey aldım, dışarıya attılar marketten beni ya.
Yanında paran yok. Tabii ki de dışarı atarlar.
Babam nerede babam? Babam bir yakalayayım onu var ya.
Baban seni bulmak için içeriye girmişti.
Her şey yapacağım.
Bak kepenkler kapandı. İyi ki de çıkmışsın.
O içeride kalmış. Hadi biz gidelim, babam kalsın böyle, biz gidelim paralar var evde.
Öyle mi yapalım? Bak ufaklık da ağlıyor ya.
Evet.
Niye siz rahat durmuyorsunuz ya? Artık eve gidelim mi? Hadi eve gidelim hadi.
Hadi gidelim yürü.
Ben de vururum uyuyorum.
Sen onun için mi ağlıyorsun?
Evet ama çok uykum
Evet uykum var, eve gideceğiz, uyuyacaksın. Abur cubur falan da yarın yersin, tamam mı? Yemekten sonra.
Hayır, oyuncak aldım. Ben onları açacağım. Öyle uyuyacağım.
Sen arabada giderken zaten uyursun. Hadi gidiyoruz. Geç abinin yanına, tut elinden bakayım abini. Ya da neyse vazgeçtim, tutma elinden, tutma tutma.
Abimin elinden asla tutmam.
Tamam hadi gidiyoruz, gel. Hadi gel. Murat, Şirin'in uykusu geldi, artık gidelim mi?
Bir daha kesinlikle AVM'ye gelmek yok ya. Hele Osmancan'ı getirmeyeceğim.
Osmancan'ı bir daha kesinlikle AVM'ye getirmem. Elif Sinem kardeşine bak dedim, sen de kardeşine bakmıyorsun. Aa, senin de mi uykun geldi? Murat onun da uykusu gelmiş. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.